Sweet Tuti zamanı. Alfabe. Alfabe. Ha. A. Örümcek. Öğretmen. Ördek. Aa, hepsi Ö harfiyle başlıyor. Ördekler vak vak diye gezerler. Çok da sevimlidirler. Örümceklerin bir sürü ayağı vardır. Avlarını yakalamak ve uyumak için ağ örerler. Öğretmen bize her şeyi öğretir. Çok seviyoruz biz onları. Ö harfi. Ha. A. Papağan, portakal, panda. Hepsi P harfi. Panda. Pandalar çok sevimlidirler. Çok uyurlar, çok da tatlıdırlar. Papağan. Rengarenk renkte olabiliyorlar. Çok konuşurlar, çok öterler. Ama güzellikleriyle bizleri büyülerler. Portakal. Kış aylarının vazgeçilmez meyvesidir. Tupturuncudur, çok tatlı ve çok faydalıdır. P harfi. Ha. A. Reçel, radyo, roket. Hepsi R harfiyle başlıyor. Roket, vuu diye çok hızlı uçar. Uzaya gider, geri gelir. Reçel, kahvaltıların vazgeçilmezi. Çeşit çeşit ve çok tatlıdırlar. Radyo, görüntüsüz iletişim araçlarından bir tanesidir. Sadece müzik dinlenir, sesler duyulur. Sohbetler edilir ve biz de dinleriz. R harfi.